Günaydın, bugün 18 Ekim Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endekslerinde güçlü gelen Eylül ayı perakende satış verileri sonrasında dün karışık kapanışlar yaşandı. Jeopolitik kaygılar, Amerika'da 5 Kasım'daki başkanlık seçimleri yaklaşırken artan belirsizlikler, güçlü perakende satışlar verileri sonrası Fed'in faiz indirimi konusunda yavaş hareket edeceğine yönelik artan beklentiler piyasa üzerinde baskı oluştururken, Tayvanlı çip üreticisi TSMC'nin güçlü 3. çeyrek sonuçları sonrası teknoloji hisselerine gelen alışlar endekslerde düşüşü sınırladı. S&P 500 endeksi dün günü hafif aşağıda, Nasdaq endeksi yatay, Dow Jones endeksi günü iyi gelen bilançoların da etkisiyle rekor seviyede kapadı. Amerika endekslerinde vadeli tarafta bu sabah güne başlarken yatay seyir gözleniyor. Piyasalar son günlerde Amerika'da yaklaşan 5 Kasım'daki başkanlık seçimlerini Cumhuriyetçi aday Trump'ın kazanma ihtimalini de fiyatlıyor. Dolar endeksi son 2.5 ayın en yüksek seviyelerini gördü, jeopolitik gerilimin de etkisiyle ons altın rekor tazeledi. Çin Merkez Bankası Başkanı faiz oranlarında yıl sonuna kadar yeni bir indirimin olabileceğini söyledi. Ayrıca banka sermaye piyasasını desteklemek için takas kolaylığı uygulaması başlattı. Asya borsaları Güney Kore dışında genelde olumlu tarafta hareket ediyor. Avrupa Merkez Bankası'nın beklentiler doğrultusunda 25 baz puanlık faiz indiriminin sonrasında dün pozitif kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün hafif aşağıda güne başlaması bekleniyor. İçeride Merkez Bankası, Para Politikası Kurulu faizi beklentiler doğrultusunda sabit tuttu. Borsa İstanbul'da bu karar sonrasında bankacılık endeksinde dün sınırlı satışlar yaşandı. Borsa İstanbul'da ise salı gününden beri gözlenen toparlanma eğiliminin korunduğunu görüyoruz. BIST endeksi dün etkili olan alışlarla günü 9000 seviyesinin hafif üstünde artı %0.52 yükselişle 9002 seviyesinde kapadı. Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergelerde aşırı satım bölgesinden geri dönüş sinyalleri devam ediyor. Endekste 9000 seviyesinin üzerinde kısa vadeli teknik hedef olarak 200 günlük hareketli ortalamaya denk gelen 9600 seviyeleri gösterilebilir. Bu çerçevede Borsa İstanbul'da son 3 gündür gözlenen toparlanma eğiliminin bugün de korunmasını, endeksin güne hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktalarımız 9195 ve 9340 seviyelerinde bulunuyor. Ara destek noktaları olarak 8850 ve 8700 seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, BİM, Doğan Holding, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koç Holding, Sabancı Holding, Turkcell, Türkiye Sigorta, Türk Telekom, Vakıfbank hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.